Sayın Noterim ve canlı yayınlarımızda bizleri izleyen çok kıymetli Afyonkarahisarlı hemşehrilerimiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinasyonunda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından başlatılan Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut hamlesi İlk Evim İlk İş Yerim projelerinde yer alan Afyonkarahisar Emirdağ İlk İş Yerim Projesi Hak Sahipleri Konut, Hak Sahipleri Belirleme Kurası'na hoş geldiniz. Değerli Afyonkarahisarlı hemşehrilerimiz, çekilişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın resmi YouTube kanalından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişimize geçmeden önce sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugünkü çekilişimizde elli, yüz, yüz elli ve iki yüz metrekare iş yerlerimizin hak sahiplerini belirleyeceğiz. elli metrekare iş yerlerinde toplamda on yedi başvurumuz bulunmakta, on iki hak sahibi belirliyoruz. yüz metrekare iş yerlerimize toplamda yirmi üç başvurumuz bulunmakta, on sekiz hak sahibi belirleyeceğiz. yüz elli metrekare iş yerlerimize toplamda yirmi altı başvurumuz bulunuyor, on altı hak sahibi belirliyoruz. iki yüz metrekare iş yerlerimize toplamda altmış dört başvurumuz bulunmakta, elli dört hak sahibi belirleyeceğiz. Çekilişlerimiz Ankara on beşinci Noter denetiminde otomatik kura sistemiyle çekilecektir. Çekilişlerimiz sonuçları noter oyundan sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın resmi web sayfasına ilan edilecektir. Çekilişlerimizin Afyonkarahisarlı hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. elli metrekare iş yerlerimizin kura programını başlatıyoruz. elli metrekare iş yerlerimizin kurasını tamamladık. yüz metrekare iş yerlerimizin kurasıyla devam ediyoruz. yüz metrekare iş yerlerimize toplamda yirmi üç başvurumuz bulunuyor. Bu yirmi üç başvuru arasından on sekiz hak sahibi belirleyeceğiz.
Değerli Afyonkarahisarlı hemşehrilerimiz, yüz metrekare iş yerlerimizin kurasını tamamladık. yüz elli metrekare iş yerlerimizin kurasıyla devam ediyoruz. yüz elli metrekare iş yerleri tipine toplamda yirmi altı başvurumuz bulunuyor. Bu yirmi altı başvuru arasından on altı hak sahibi belirleyeceğiz. Değerli Afyonkarahisarlı hemşehrilerimiz, yüz elli metrekare iş yerlerimizde yirmi altı başvuru arasından on altı hak sahibi belirledik. iki yüz metrekare iş yerlerimizin kurasıyla devam ediyoruz. Toplamda altmış dört başvurumuz bulunuyor. Bu altmış dört başvuru arasından elli dört hak sahibi belirleyeceğiz.
Değerli Afyonkarahisarlı hemşehrilerimiz, İlk Evim İlk İş Yerim projelerinde yer alan Afyonkarahisar Emirdağ İş Yerleri Hak Sahipleri Belirleme Kurası'nı gerçekleştirdik. Çekilişlerimizin Afyonkarahisarlı hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor, hayırlı günler diliyoruz.